Geçen hafta açtığımız Pendik Sabiha Gökçen metrosuna binerek Sabiha Gökçen Havalimanı'na gideceğiz.
İlk kez bindim bugün. O şekilde.
Nasıl, güzel mi?
Valla güzel çekiyor.
Güle güle kullan.
Sağ ol.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu bugün Ankara'ya yolculuk yapıyor. Bunun için de tabii ki Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metrosunu kullandı ve dakikalar içerisinde Sabiha Gökçen Havalimanı'na vardı.
Fevzi Çakmak istasyonundan bindik. Diğer istasyonlarda geçerek Sabiha Gökçen Havalimanı'na metro ile ulaşmış olduk. 10 dakika diye hesaplıyorduk ama çok daha hızlı sürdü herhalde.
Ya durak arası 3 dakika baktım. Durak arası 3 dakika. Çok süper geldik ya.
Yarım saat sonra Bostancı'da.
Herhalde aktarma yapmayacağız değil mi? Direkt, Evet, süper, süper.
Aktarma yapmadan.
Daha iyi.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Gelirken vatandaşlarımızla da yolcularımızla da sohbet etme imkanı bulduk. Gururlandık. Vatandaşlarımızın memnuniyetini gördükçe biz de gururlanıyoruz.
Allah razı olsun yapanlardan yani.